Karşınızda o bir, o bir şeytan. Samet geliyor. Ceza sistemimi ortam sana göstermek istiyorum. Ceza sistemimiz bu kanka. Arkadaşlar bunu bölelim mi yoksa böyle mi keyfini çıkartmak istersiniz? <laughs> üçe kadar sayabiliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Söyleyen
yirmi biri söylemek zorunda kalan şapalağı yiyor. yirmi bir.
Düşündüm amına koyayım. bir, iki, üç.
Aman amına koydum seni.
Eyvallah.
Amına koydum seni. Mersin ilimizin plaka kodu nedir?
Bilmiyorum ki, otuz yedi.
Neyi?
Bunu.
Neyi?
yirmi biri söylemek zorunda kalan ölür.
Tamam söyle.
yirmi.
Kanka öyle değil, birden başlaman <laughs> lazım Cyber.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Hayır, iki, üç, iki kere söyleyebiliyor. Yani kaç sayı? üç sayı mı söyleyebiliyordu en fazla? üç sayı söyleyebiliyorsun en fazla.
bir, iki, üç.
dört, beş, altı.
yedi, sekiz, dokuz.
on, on bir, on iki.
on üç, on dört, on beş.
on altı.
on yedi.
on sekiz.
on dokuz, yirmi.
yirmi bir.
Abi sen, Sen bir
ne? Ben bunu hiç yapamıyorum ya Cyber. Bir daha yapak, bir daha yapak, bir daha yapak mı? Bir daha. bir.
Düşünmek yok ama.
iki.
üç, dört, beş.
altı, yedi, sekiz.
dokuz, on, on bir.
on iki.
on üç.
on dört, on beş, on altı.
Düşünme, düşünme.
Ben Söylemem.
<laughs> Ya saysana.
Ha. Söylemem.
Söyle.
Söylemem. Söyle.
Lan.
Söylemem.
Söyle.
on yedi.
on sekiz, on dokuz, yirmi.
Ya iyi al işte, yine kaybettim ya.
Tamam bir daha gel, bir daha bir daha.
Tamam. bir, iki, üç.
dört, beş, altı.
yedi.
sekiz.
dokuz, on, on bir.
on iki.
on üç.
on dört, on beş, on altı, on yedi.
on sekiz, on dokuz, yirmi. Ben siktim.
yirmi iki.
Siktir lan, yirmi bir yapan kaybediyor. Gel. Bo beş. Bo beş.
Tamam tamam, o zaman otuz sekiz diye kaybeder.
Tamam.
Hadi.
bir, iki, üç. Ben söyledim ilk.
Of ya, üç, dört, beş.
altı.
yedi.
sekiz.
dokuz, on, on bir.
on iki, on üç, on dört.
on beş, on altı, on yedi.
on sekiz, on dokuz, yirmi.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
yirmi yedi. Çok uzun ya bu, siktir et, oynamıyor.
Tamam. Başlattım.
Doğru. Aa! Arkadaşlar desibel ölçer var önümüzde. Ne olsun kelime?
Daha iyi.
Fuck me.
Yok ben fuck me diye bağıramam.
Kanka fuck me ya.
Tamam ilk sen başla.
Fuck me.
Fuck me.
Fuck me.
Fuck me. Resmen beni siken yok mu diye bağırıyoruz. Harbiden bağırıyoruz yani.
Kelimeyi değiştirelim yoksa biri fena sikecek seni.
Hadi hadi.
Ya amın.
Kardeşim, kardeşim Winter Sports dediğim.
Alo.
Ben gidiyorum.
Nere lan?
Öptüm canım.
Nereye?
Hiç öyle gezeceğim Twitter.
Aday?
Bana sorma ya.
<laughs> Tamam. Görüşürüz.
Biz bak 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 bak. Hop. Hadi ananızın amına kadar yolunuz var. Görüşürüz. Allah! Bir maç diyorum.
Bak bak Rauf.
Aman öyle domalma Ferit abi aman.
Ay su doldurayım dur.
Ya baban oh, oh.
Oğlum kaç bacağı var bunun? Oğlum bunu kampa götürelim hepimize yeter. Bırak burada duruyor, burada duruyor kuş bırak. Vur onu, vur onu. Lan Şizo ne yapıyorsun lan? Yerli var sen kendini kurtarıyorsun işte sus ya. Şizo bak geldi adam. Onur'u sikerim Koko.
Eraycığım gel buraya. Buranın bak bir hikayesi var. Bak.
Anlat abi.
Buranın bir hikayesi var. Buradaki adamlar ilk Homo sapiens zamanlarında tabi o zamanlar cahiller kendi tanrılarını arıyorlar.
Beyler bakın ne yap.
Bu kabile neyden peki yok olmuştur?
Neyden?
Cehaletten yok oldular. Adamın kafasını taşla ezmiş. Geoid bir yapı yani anladın mı? Ben atlıyorum bu arada haberiniz olsun.
<laughs>
Yerliler var sonunda.
Yerler sıkışıyor.
Abi zipline falan yok mu? Atalım şu karşıya geçelim.
Lan bayır domuzu gibi oldum.
Hayır bilemiyorum.
Allah!
Vallahi vuruldum sandım beklerken ya. Aa! Ya önüne baksana.
Sen frene bassana.
Allah'ım. Sen şu ateist Gökhan abimin bize Müslümanlık günlerinde nasip eyle ya Rabbim. Tek isteğimiz bu. Amin. Tek isteğimiz.
Amin.
Bastım.
Yapma be.
Merhabalar.
Ya kanka şu savaşı bir izler misiniz? Bak şu savaş C S tarihinin en güzel savaşı olabilir bak bir ve bir izle.
Bastım.
Yapma be.
Merhabalar.
Oyunumu oynuyoruz.
Orada göstermemiş, bomba atıyorum. Bomba atıyorum, kendi bombamı ölüyorum.
Duydum.
Bu gay mi?
Duydum.
Oh my god.
Arkadaşlar şimdi ekibimizde bir adet helikopter pilotu var. Amerikalı asker helikopter pilotu.
Aynı zamanda pelikan avcısı size hemen ilk ilk şeyi yakaladım bak, pelikanları. Pelikan eti sever misin Miko?
Japonya'da karşılaştığım bir başka güzel olay da Japonların klasik bir selamı var böyle. Bunu sen bitirmeyinceye kadar onlar bitirmiyor. Yani bu sonsuza kadar devam ediyor.
Bu bilgi gerçekten böyle götten alıntı bir bilgi mi? Yoksa bu gerçek bir bilgi mi? Bu ben var ya koca şehire spa... E çalarım kardeşim o zaman ya. Gittin herhangi bir tane mekana. Değerli zihniyet bir tane eşyayı çaldım elması. Tam elması efendim onu alamazsınız dediği sırada şak. Elimde amına koyayım elması. Yarram nereye geliyorum? Tam eğildi bir kere daha eğildim. Yarram nereye gidiyorsun? Tak tak tak. Siktir ol git. Tak amına kodumun.
Hangisi olsun? Yani Twitch'i izlemiyor. Twitch'ten kesitler gibi düşünün.
Hype hype diyor.
A beautiful dead.
Dur bir dakika.
Çağrı Ergün keşke buraya gelse de bana talip olsa.
Bu saçın...
Amin.
Ne demek ya?
Amin.
Hadi inşallah.
Hayır ya, Allah Allah. Otursana oğlum buraya gel.
Kıskanma Yağmur, kıskanma.
Ben düğün kartı tasarımlarına başlıyorum.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Ee, ben hemen eve gidip geliyorum. Şeyda bekle, geliyorum Şeyda. Kombinim olmuş mu?
Saçların örgü yapman lazım önce.
Rastalı fotoğrafını götür.
Rastalı fotoğrafını götürdü ya deli oğlum.
Gecenin dişi Vladimir, Yüce Kılıç Irelia, Fileli Yoğurtlu Sylas.
Bir Sylas'ı biliyorum başka.
Kod adı Fiora. Kod adı Fiora.
İyi mi?
Kötü mü?
İyi mi?
Kötü mü? Hayır.
Bir yeniden daha alır mıyız? Cansınız, seviliyorsunuz. Alırız artık. Ne yapalım amına koyayım sonra, değil mi?
on bin T L ne ya? Bakalım bize de bir şeyler. Ha? Gelir mi be? Ne diyorsunuz?
üç T L gelmiş.
on bin lan. Oğlum on bin be chat. Ha? Chat'in bu arada hayırlı kandiller ha. Siz söylemediniz. Galiba bir tık ateistlik var ama ben söyleyeyim aga. Ha onu da söyleyeyim yani size. Vallahi erken oldu mu? Kandil bitti bro. E söylemediniz abi, ben sizden bekledim. Siz de benden beklediniz. Hiçbir şekilde beş bin lira gelmiş. Ananız bir dakika. Aa! <laughs> Bir dakika bu ne? Bir dakika.
Nasıl ya beş bin?
Bir dakika.
<laughs> Tamam ya.
Durun.
O böyle isteyince geliyor mu ya?
<clears throat>
Jrokez ile paraları katla.
Oğlum. Kim attı bu parayı? Abi bilmiyorum ama çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Harbi harbi çok teşekkür ederim. Yani gerçekten kimin attığını göremiyorum şu an. Ee, bana ulaşır mısın? <laughs> Bana bir ulaş. Bana ulaş lütfen. yüzde elli sizin mi? Niye ya kanka? Hayır abi. Benim hepsi.
Nasıl Ya?
Hepsi benim. Hepsi benim amına koyayım.
Nasıl senin ya?
Benim amına koyayım ya.
Aile.
Hayır abi benim ya. Hayır benim amına koyayım.
Maaşımız.
Vermem ya, vermem.
Bizim para.
Vermem ama vermem abicim, vermem, hayır. Vermem, sikerim ekibini.
Aileyiz.
E sonra ağlıyorsun oyun oynamıyoruz diye.
Vermem. Vermem abicim, gidin.
Bana P C alacaktık abi.
Lan gidin siktirin gidin lan. Allah Allah.
Kata kata.
Kapat lan bilgisayarı.
Tek başına oynarsın.
G T A'yı sildim, görüşürüz.
Ne olur silme. Amına koyduğumuna bak. Ne olur silme.
Bir daha sildim.
Burayı beş bin lira bu kadar etkiliyor muydu lan?
Ee, ne sandın yarrı?
Oha.
Ay çok teşekkür ederim bu arada. Çok sağ ol.
Ay mı?
Ay!
Ay.
Tam şey oldu bu da.
Ben Az önce izlediğim editte bin lira donate aldığım yere...
Beyler yemeğim bitti de sizi bozmazsa elimi yıkayıp gelebilir miyim? Saygısızlık gibi olmazsa.
O şey, Götü, götü göstereceğim mi?
Göt ver,
Saygısızlık gibi olmazsa. Elimi yıkamak değil de ağzımı.
Göt, Mi?
Elim kirli değil çünkü.
Göt göstereceğim mi?
Göt gösteremem. Onun yerine
Yarrağı verdi.
Hmm.
Yememiş de bak bak.
Üf.
Göbekten göremedik diyen var.
beş bin liraya sattı, gördünüz mü?
Gitti mi lan bu?
Ha,
ben de yayın geriden geliyor biliyor musun? Yarım saattir şey izliyorum. Hala beş bin muhabbet dönüyor. <clears throat> Yarak mı verdi bu?
Hmm, göbekten gözükmedi ama çok.
Oğlum ne gözükmedi lan? Devasa oğlum, nasıl görmedin amına koyayım? He?
Göbek
gibi öyle kamerayı niye vuruyorsun ya?
Nasıl görmedin lan? Harbi görmediniz mi? Ulan o kadar da şey yaptım ha.
Denk gelirken on bin lira donate mi geldi lan?
Ali dayıyı kim kumara başlattı?
Kemal mi? <laughs> Yapma be.
Nani, kucağıma atlayacak zamanı buldun. Aferin oğluma. Seni çok seviyorum amına kodumun kedisi. Siktir git şuradan.
Ah be abi.
Kıyamam. Adam smoke içinden vurdu beni. Smoke'tan tek attı.
Aynen aynen.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Ninjo! Eline sağlık. Ah be. Ah be. Adaylığını açıkladı mı? Yemin et.
Nasıl?
Yemin et.
Nasıl? Bakalım. Bir dakika bakıyorum.
Yo. Açıklamadı kanka.
Ya yok yok bir şey yok, kandırıkçı ya.
Yok yok.
Kandırıkçı ne ya? Oğlum bir durun ya.
Kandırmış işte.
Onun double'da.
Eline sağlık kanka, eline sağlık.
Klas bir hareket. Bastım topa, çektim. Tık, çok güzel.
Oy. Oy. Oy.
Bak o salak amına koyayım yazanın var ya ana a Kerim senin gibi oyunun ananın amına koyayım senin gibi.
Aynen.
Bir türlü çıkamıyorum, itmeyiniz lütfen.
Amına oğlum.
Arkadaşlar sevgililer gününde Avusturya'daydık Aleyna'yla. Zaten uzun zamandır düşündüğüm, planladığım bir şeydi. Sevgililer gününde evlilik teklifi ettim yengenize. Ananı sikeyim, şimdi fark ettim. Kanka benim dişler ne kadar beyaz lan. Baksanıza bir. Planladığım bir şeydi. Sevgililer... Oğlum bembeyaz lan.
Aynen. Sen renk körüsün.
Sayın diş macunu, sayın diş macunu markaları. Sayın diş macunu markaları. Çalışmaya hazırım ha bu arada istiyorsanız. Yani her türlü istediğiniz gibi markanızı temsil edebilirim bu arada. İstediğiniz gibi yani.
Bir şey diyeceğim. on diş hekiminin bir tanesi mi olacaksın amına koyayım? O önermeyen firma mı olacak?
on on diş hekimi an gününde evlilik teklifi ettim yengenize ve çok şükür kabul
Oha, Allah.
ya.
etti. Etmeyeceğini düşünüyordum. Artıları eksileriyle düşünseydi bence edeceğini düşünmüyordum. <laughs>
Bembeyaz.
Boşuna geldi. Boşuna geldi herhalde Efes'im.
Bembeyaz abi.
<laughs>
Eyvallah eyvallah.
Ya yüzüğü göster kız herkese.
Ne oluyor lan?
Yüzüğü, gö yüzüğü gösteriyor ya.
Üç çocuğum ortalıkta koşuşturur. Sevdiğimle bir ömür boyu bir yastıkta kocarım. Nereden bileyim ben aşka kendimi kapatayım? Dostlarım tek tek evleniyor.
Taş fırın yarrağı yer misin bizi?
Ya oğlum ben burada dediğine bak ya.
Eray'ım, Eray'ım ayıp edildi. Eray'ım ayıp, büyük ayıp edildi.
Bana şu an evde tek olduğunu kanıtlayabilir misin? Live beş T L. <clears throat> Çay yapar mısın bana? Yiyecek bir şey? Yanıma gelsene. Ay ananı avradını s**eyim vay. Hayata bak. Her üç kişiden biri ellerindeki ilaçları kullanmadığından dolayı etrafında anime kızlarını görür vaziyette. Etrafında sanki birileri varmış gibi yaşıyorlar. Ben de bunlardan biriydim. Tam altı senelik verdiğim mücadelenin sonunda aslında anime kızları ile birlikte bir hayat yaşamadığımı eninde sonunda fark ettim. Ve şunu söylemem gerekiyor ki ilaçlarınızı kullanmalısınız. Bir şeyleri aksatmayın. Birileri yok hayatınızda. Siz varsayıyorsunuz. Anladın? Kendinize gelin.
Biriniz de bu adama neden twerk yapıyorsun diye sormadı değil mi lan bu hayatta? Bu adam aslında sırf o içindeki acısını, acı duygusunu bastırmak için hayata karşı bir savunma mekanizması üretmiş kendince. Aslında her twerk yaptığında da her twerk yaptığında da bir tık o acı. Tamam amına koyayım, anlatmıyorum. Ne haliniz varsa görün ya.
Ama şükürler olsun.
Ya,
Ya anlatmıyorum
İlaçları kullandım artık tamamen delirdim.
Amına koyayım ben bunu şey yapacağım.
İyi değilim artık. Kendime Rapunzel zannediyorum.
Anlatmıyorum.
Ne olur anlat.
Lay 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 lay.
Kaç video kaldı daha kaç skin?